Evini diziyoruz.
Evet, biz dün Barbie evi almıştık arkadaşlar ve çok güzel. Bakın şunun büyüklüğüne. Gerçekten benim boyum geçiyor.
Yani arkadaşlar.
Kameradan küçük gelebilir ama yani çok büyük yani arkadaşlar.
Evet.
Bu arada video çekemedik. Kaç gündür ben okula gidiyorum arkadaşlar. Ya e, şey videoyu yarına ya da bu akşama bırakabiliriz. Çünkü çok fazla ödevim yok. Ve Deniz'in de çok fazla ödevi yok arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ee, nasıl desem? Ya bu e, diğer hani pembe bir Barbie ev var ya, böyle asansörü var. O o Barbie evi sanki biraz bundan bana küçük geldiği için onu almadım. Bunu aldım.
O daha çok küçüktü o yüzden. Neyse, bu arada Deniz bunun burasını kırmış. Maalesef yeni yatak alacağız arkadaşlar.
Yanlış oldu. Yeni yatak, yeni Barbie alacağım.
Bu arada sizin için böyle kocaman bir Barbie evi aldık.
Arkadaşlara
Lütfen beğenin arkadaşlar. Artık abone olun, like atın lütfen. Çünkü ona sürpriz o, o sürpriz onu sonra, onu sonra sakla arkana, sonra onu.
arkadaşlara hamile Barbie'mi gösterelim.
Onu diğer videoda. Bu arada biz hamile Barbie de aldık arkadaşlar. O yüzden ama sürpriz olacak. Diğer videoda tanıtımını çekeceğiz. Hatta bundan sonra çekebiliriz tanıtımını. Artık fazla video gelecek. Çünkü neden? Neden Deniz? <laughs> Ben müsait olduğum için, yani ben çok fazla ay şey olduğum için, çok fazla dersim falan olmadığı için ben de işte e, e, fazla video çekeceğim.
Burada evin eşyaları ay var sepette.
Evet arkadaşlar, sepette evin eşyaları varmış.
Ama bu sepeti bir yere koymamız gerek.
Şimdi bak sen buradaki her şeyi boşalt. Evet arkadaşlar, şimdi her şeyi boşaltıyoruz. Sizinle birlikte yapacağımız için.
Her şey, her şey. Koltuk, kanepe, televizyon.
Şimdi gördüğünüz gibi biz burayı boşalttık ve çok güzel oldu.
Boşalttık. Kaydırak var.
Şimdi arkadaşlar ilk başta
Arkadaşlar bu arada benim eski evim burada minicik kalıyor.
bakın o garip gibi kaldı <laughs> dersim.
Evet ev.
Orayı biz evet onunla da oynayacağız.
Ama bununla da oynayacağım tabii.
Onu yani atmak olmasın. Şey yapacağız onunla da.
Çünkü o da yeni.
İki tane ev var gördüğünüz gibi.
İkisi yeni çünkü arkadaşlar.
Şimdi ilk önce ben bir şeyden e, havuzun oradan başlayacağım. Bence oradan başlayalım mı?
Evet.
Tamam, şu mutfağı kenara alalım ve e, havuzun oradan başlayalım. Şimdi Allah be.
Havuzumuz böyle.
Havuzumuz böyle.
Burada bak kaydırak koymak için bir yer var. Onu koyalım. Şöyle.
<coughs> Sonra şezlong.
Şezlong.
Şezlong'u çok beğendim. Şu var.
Şemsiye. Bunu şöyle yapalım bence bak. Tamam. Bunu ister havuzda da böyle yapabilirsiniz. Bakın bir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Onları e, eşyaları yaptıktan sonra koyalım.
He. Tamam.
Burada minik eşyalar var.
Başka bir şey takılıyor mu oraya? Yok.
Hayır. Ama buranın bir de sehpası var.
Nerede? Bakayım sehpaya.
Pembe böyle. Evet o.
Şöyle.
Masa. Şezlong.
<coughs> Tamam. Bu arada biz düzledikten sonra evi geri bozmayacağız arkadaşlar. Yani bir, bir gün kalabilir ya da akşama kadar. Deniz çünkü <laughs> hemen bozan birisi <laughs> dermişim.
Hayır, ev, evcilik oynayacak.
Bunu buraya koyduk.
Komşuculuk oynayalım. Komşuculuk videosu çekelim. Bu evde komşuculuk, bu da şey olsun. Bu komşuları, bu da şey.
Evet öyle yaparız. Şimdi lavaboyu buraya.
Çok güzel olur.
Allah.
Kok.
Bu arada tuvalete bakın. Ay. <laughs> Öyle gördüğünüz gibi.
Evet, işte burada. Bu da şey, bu çekmece açılıyor.
He.
Bunu size gösterememiştim.
Evet arkadaşlar gösteremedik. Ona bekle, kapatma kapatma. Buradan bir eşya koyalım, boş kalmasın.
Peki. Bak neler koyalım biliyor musun? Ver kutuyu sen bana bir.
Fönden iki tane var. Mavi olanı koyalım buraya.
Evet. Sonra e, şey saç maşasından da iki tane var. Bak.
Şun Allah.
Biri bu.
Bir şey mavi koyalım buraya full.
Diğeri o.
Diğer yerlere de artık e, pembeyi koyarız. Mor işte.
Mavi. Ee, bir de tarak.
Dur.
Ne olacak?
Burada bunlar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bunlar var.
Sonra hatta banyoyu yerleştirelim bence ya. Kapatma. Niye kapattın?
Niye kapattım? Şunları şuraya koymayı planladığım için.
Ama bu da bu da e, şey saç kremi. Bu şey. Bu e, sıvı sabun.
Tut bir.
O ayakta durmayabilir.
Tamam. Bunu böylece koyuyorum. Hello. <laughs> Nasılsınız? Bu arada aynanın beni pürüzsüz göstermesi çok iyi oldu. Bakın her dakika size buradan bakacağım. Sanki gerçek lavabo gibi.
Arkadaşlar senin yüzünü görmüşler mi?
Bilmiyorum. Bazı beni aranızda tanıyanlar var tabii ki.
Sonra evet.
Benim arkadaşlarımdan Dilara var. Ekin var bir de.
Şöyle bir tuvalet fırçamız ve
Diğerleri izliyor mu bilmiyorum. Bir de Duru vardı herhalde. Neyse tuvalet fırçamızı koyalım. Şöyle.
arkadaşlar şu laptopun güzelliğine bakın. Bakın şimdi.
Oraya niye koydum ki ben, bir dakika bunu yapayım.
Evet. Ya buraya koy. Tuvalet kağıdı da var ya.
Tamam.
Arkadaşlar bu laptopun güzelliği şaka mı?
Laptop gerçekten benim olsun. Ben kullanacağım onu.
Şu da telefon arkadaşlar.
Dermişim.
Telefon nerede?
Hatta havuzun başında laptopta film izlemek çok iyi olur.
Su. Su gelmez mi?
Evet.
Havuzun sıcaklığını böyle çok güzel.
Bu telefon böyle olduğuna bakmayın. Bu telefonun tutucusu.
<coughs> Tamam şimdi altıda. Aa, biz alttan başlayacaktık. Niye tuvaleti yaptık?
Neyse bir şey olmaz artık yap.
Tamam arkadaşlar. Neyse. Orayı yaptık artık. Buraya geçtik. Bura böyle.
Salonda e, televizyon.
Biz bunu normalde böyle koyardık. Çok yer kapladığı için artık böyle koyuyoruz. İçe doğru.
Şimdilik şöyle koysaydık.
Nasıl böyle?
Çıkar. Bak hayır öyle değil. Böyle. Daha yer olur.
Tamam iyi öyle.
Sehpası nerede? Sarı olacak.
Bakıyorum. Ba burada. Aha da burada böyle.
Oranın da eşyalarını yerleştir. Onları sonra yapalım.
Ver ben.
Burada bir vazo var.
<coughs> Yok ya, yapmışken yapalım bence.
Vazo.
Böyle bir laptopumuz şöyle açık kalmıyor ama neyse.
Şimdi ben televizyon.
Vazoyu koymuş.
Ee, şunu ver, şunu ver, şunu ver.
O ne?
Oyun konsolu olacak orada. Oyun konsolu. Şunu koy.
Şunu alayım.
Kitap.
Şu oyun konsolunu koyacağız.
O telefon. Ay, ay, ay. Al.
Oyun konsolu.
Kitapları bulalım. Kitap.
Şunun adını bilen var mı? Lütfen söylesin biri.
Oyun konsolu.
Oyun konsolu deyip duruyor. Oyun konsolu mu acaba?
Erkekler bilir.
Şu kremin tatlılığına bakın.
Bakayım o krem mi kız?
Bakın, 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 bakın.
<laughs>
Ne kadar tatlı ya. Keşke ben sürsem.
Şurada kitaplarımız var.
Çok tatlı.
Böyle olduğuna bakmayın lütfen. Orijinal olduğu için şaka yaptım arkadaşlar. Şöyle koyalım, yerleştirelim şöyle. İkinci kitap ve üçüncü kitap.
Arkadaşlar kitabı yakından görmediği için bir tanesini alıyorum ve arkadaşlarımıza gösteriyorum. Bakın böyle bir kitap. Gerçekten gerçek kitap gibi.
Şurada bir e, şeyimiz var.
Bir dakika. Ah.
Tablomuz, tablo.
Şu koydum. Şu oyun konsolu bozuldu. Tam full yapacağımız için güzel olması önemli.
Tablomuz.
Nerede tablo?
Bir tane daha var.
Tablodan bir tane daha var.
İki tane var.
Onu odaya koyarız.
Evet.
<coughs> Neyse bura böyle.
Salona.
Ora öyle.
Salon bitmedi.
Bura böyle.
Bitmedi.
Bitmedi daha doğrusu. Şimdi şuraya geçtik. Şuraya. Bak.
Ora.
Şunu koyuyoruz.
Burada şunu koyuyor.
Çünkü e, tuvalete bağlı olduğu için, yani lavaboya bağlı olduğu için burada böyle şeyler işte. E, süpürge falan da burada oluyor.
Süpürge. Oranın şampuanı da var. Şampuanını bulayım. İşte burada şampuan.
Şampun.
İşte burada burada. Burada. Sarı bir şampuanımız.
Aa çok iyi.
Buraya koyuyorum.
Şimdi bir üstü değil bir alta oraya geçtik.
Ora mutfak.
Şimdi hemen şurayı şöyle yapayım.
Mutfak. Ben getirdim mutfağımızı.
Bu da dolabımız.
Ne dolabımız?
Şuradan geçelim.
Bir dakika. Dolap.
Bu arada orayı en sona bıraktık. Çünkü orası biraz zor şimdi. Bir üstlere geçtik.
Çok eşyası var oranın.
Evet, çok eşyası var arkadaşlar.
Artık en yukarı geçebiliriz.
En yukarıya geçtik ve ben tamam al yap.
En yukarıyı ben yapıyorum şimdi. Yatak burada olmalı arkadaşlar.
Bir dakika, bir şey unuttuk.
Onu salonda şeye koyalım. Şu köşeye. Bence çok güzel olur.
Bence de. Oha, çok güzel.
Aa, tuvalete de bir şey koymayı unuttuk.
Bekle, yapacağız.
Dartı.
Dartıyı o oraya koy. Evet, iyi oldu. Bu ne?
O yatak odası.
Tamam, onu sona bıraktık. Bu ne?
Buraya koy. Aa ya burada bir şey unutmuşuz. Bu da salonun.
O ne Allah için?
Altı. O C diye e, var ya hani onu.
<coughs> Tamam. Bir üstü göstereyim size. Bu arada ayağa kalktım şu an. <laughs> Dermişim yani dizlerimin üstüneyim resmen. Ee, çünkü çok büyük. Bakın. Size alttan yukarı olarak gösterdim ve yukarı çıktım. <laughs> Geri. Şunu koyalım. Bakın bunlar hep pürüzsüz olduğu için beni full görüyorsunuz.
Banyoda yine bir şey unuttuk ya.
Sizleri seviyorum. Banyoda ne unuttuk?
Banyoda şey unuttuk. Ba şey e, banyonun bardağı var.
Şu askıları alayım ben.
Böyle diş fırçasını falan koymak için. İşte bu banyonun şeyi. Ver macunları. Macun.
Sen koy. Onu koy arkadaşlara gösteririz.
Macun.
Ben de bir üstü yapıyorum. Evet. Askıları koyalım.
Sabun.
Bakın çok güzel.
Sabun, sabun diyordum.
Sabun. Şöyle. Heh, çok güzel oldu. Şimdi devam ediyoruz. <coughs> Başka ne eksik bakıyoruz. Eksik olan ne var acaba diyor bakıyorum. Bu nereye koyuluyordu? Buraya mı?
Bakayım o ne? Evet.
Tamam.
Üstüne ben ne koyacağımı biliyorum.
Bekle ya, sıra sıra gidelim. Arkadaşlar bakın. Deniz bunu buraya koydu. Gördüğünüz gibi.
Sabun, bu krem. Yatak odasının eşyalarını ayırıyorum. Bilezikler.
Şu.
Bu arada benim bileziğim yoktu Barbie için. Bakar mısınız bileziklere takılar?
Bakın bileklik. Bir takalım arkadaşlar görsün.
Bir sürü var. Tamam.
Sen ver bana. Ay evet, Barbie'yi.
Barbie'yi vereyim. Barbie. Takayım mı?
Sen takalım.
Ver. Ay uçuyor.
Uçurdu. Bu arada bu da ne? Bu ne?
O kolye.
Kolye.
İşte böyle.
Çok güzel. Aksesuarlar çok güzel. Şu şey parfüm.
Arkadaşlar dört tane şey var.
Bu ne?
Oje.
Allah o şey. O şeye bakın. Ne kadar komik. <laughs> Neyse bunlar da mutfağa kaldı. Şimdi bunları kaldırıyoruz. <coughs> Mutfağa koymadığımız şu var. Şöylece.
Şimdi hemen ben yatak odasını dizeyim.
Şöylece şu var.
Sen arkadaşlara bir şeyler göster işte orada. Ben de o sırada yatak odasını yapayım.
Şu var. Başka? Sen yap. Arkadaşlar seni izlesin.
Tarak. Tarak.
Tarak yoktu.
Vardı. İki tane var tarak.
Bakayım bir, görmedim madem.
Aç, birisi de sarı olacak işte.
He, ben mor zannettim. Devam et, seni izliyorlar.
Yanına. Tarak yanına. Ayağıma ne uçtu? Hı. Ay bir şey uçmamış.
Sana elimle uzatıyorum, alır.
Ah. Ne? Aa, teşekkürler. Çok mersi.
Yerden uzatıyorum, alırsın. Tut.
Ee, koy yatağın üstüne sen. Koy karyolaya. Koy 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 koy.
Tamam.
Arkadaşlar bunu çok yavaş yapmanız gerek yoksa uçarsınız.
Bir devrilirse her şey gider arkadaşlar yani.
Yani. Yuş. O kadar süslü püslü bir bebekmiş ki bu. Ya ben bile bu kadar süslenmiyorum.
Bak kolyeleri buraya asalım.
Krem.
Bileklikleri buraya asalım.
Belki de onun için yapmıştır da. Bir tane daha mavi bileklik olacak. Evet buradaymış.
Sen arkadaşları tutar mısın?
Tutarım, sen koy.
Her dakika ben tutamam çünkü. Ok düştü her şey. <laughs> Neyse halledeceğiz. İkinciyi taktık. Şöyle. Kolyeyi buraya ya da burada da kolye olsun. İyi. Aa, ne kadar inatçı bir şeymiş ya arkadaşlar bu. Neyse koyduk onu da. Bu ne? Saat bakın.
Bakayım sadece, bakalım bakalım bakalım.
Saat kaç? Saat kaçmaz ki. Oraya bence bu tabelaya koymayalım.
İyi de onu nereye koyacağız?
Buraya.
Peki.
Bu ne? Kontür mü? <laughs>
Evet, kontür.
Tamam. <clears throat> Bu kadardı. Başka ne eksik? Baya şey, şey şey mutfağı yapmadık.
Başka mutfak şey.
Şimdi mutfağı geri çıkartacaksın. Dizdikten sonra geri koyacağız.
Hı?
Ya da şu havuzu iki dakikalığına çek, havuzu geri koyarız.
Arkadaşlar havuzu bence koymayalım. Buradan böyle şey.
Yok ya koyarız. Yazık havuza.
Sonra da hamile Barbie'yi tanıtayım mı arkadaşlara? Çok merak ettiler.
Onu diğer videoda dedim ya, bu videoyu kapatırız, onu açarız sonra. Bu arada.
Sonra komşuculuk videosu geliyor değil mi?
Evet. Sonra
Yakalayın arkadaşlar.
<coughs> Başka ne video geliyor bilmiyorum.
Bence de bir mutfağa çıkartalım. Arkadaşlar bakar mısınız tesadüfe? Bende bu pastanın pembesi var.
Evet arkadaşlar.
Pastacı kekçi yaparız kekçi.
Şimdi şuradan alıyoruz. Bakın. Gördüğün Allah.
Bir dakika. Önce şurayı bir verin bana. Hiçbir şey dizmeden önce bir çekmeceye çatalları, kaşıkları koyalım. İşte burada çekmece.
Şunlar da.
Bıçak. Başka bir şey var mı? Yok. Kutuda bir şey kalmış mı ki?
Kapat. <coughs> Bakayım. <coughs> Şu ilk yardım kutusu bundan değil. Bunları kaldıralım.
Ama hamile Barbie için kullanıyorum.
<coughs> Arkadaşlar sonra e, hamile Barbie için bir video gelecek.
Bunu buzdolabı.
Çok güzel bir video gelecek. O videoyu yakalamanız gerekiyor.
Evet.
Yani popüler bir video olacak. Anladınız mı?
Evet.
Şuraya ver mutfağı, arkadaşlar görmüyor. Şimdi.
Sen buraya koy şimdi. Bence bu tamam oldu.
Dur buradan. Ha, bekle. Şimdi kapları ya kap derken e, şeyleri falan buraya koy. Bu. Bu ne?
Saklama kutusu. Kesme tahtası. Burada bulaşık şeyleri var.
Burada ne vardı?
Bulaşık. Musluk vardı.
Koparmış.
Ama aslında böyle daha havalı bir şey olmadı mı sence?
<laughs> Açtım şuraya, şuraya da pastayı koyalım artık. Evet, güzel güzel.
Buzdolabına?
Buzdolabı nerede?
Buzdolabı nerede sana soruyorum.
<gasps> Yıktım arkadaşlar her şeyi.
Nerede? Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Neyse. Geri yapıyorum ben hemen. Şunları şuraya. Bir dakika.
Yüzüm bak. Ya buzdolabı buradaymış ya.
Allah'ım ya Rabbim, koyulmuyor ne şey bir şeymiş ya.
<laughs> Artık üç mutfak var bende. Gerçekten şokum.
Dört mutfak var.
Dört mü?
Evet, bir tane daha var, ben onu biliyorum.
Yok.
Arkadaşlar bir video.
Evet burada da var. Bir.
Hayır. Beş tane var o zaman. Onu da saydı, saydıysam beş tane var. Haberin yok mu? Diğeri de vardı yani.
Evet, evet.
Yeşil gibiydi. Ama Allah bilir nerede.
Yeşil gibiydi mi?
Evet şey <laughs>
Orada pembe var. Burada bu var. Dolapta da var.
yeşil de vardı ya Deniz, özelde hani iki bin yirmide aldık.
Ya ben hatırlamıyorum.
Arkadaşlar çocuk kafayı yedi. Bir tane daha vardı ama bir videoda gösteririm unutmazsak ya da bulursak yani. Tamamdır. Onu da koy. Havuzu da getirdim. Koyalım.
İçine şezlongu koymuş ya.
<laughs> E ne yapayım? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet.
Birazdan ki gelecek sürprize bayılacaksınız gerçekten. Videomuzu beğenmeyi, e, abone olmayı, like atmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar. Yorum da yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.